Vermesin sen.
Şimdi sen bana niye ağladın rüyanda bilmiyorum ki.
Amcaoğluyuz.
E tamam amca oluyoruz da.
Değil mi amcaoğlu?
Ne oldu ki? Ne oldu ki yani? Kötü bir şey mi oldu Allah göstermesin?
Yok, kötü bir şey olmadı amcaoğlu. Boşlu boşuna amcaoğlu.
He.
Hiç.
Helga ile görüşmek ister misin telefonda?
Şimdi.
He.
He.
Vallahi.
Ayıp değil.
Yok, o Zeki Boztaş var ya. O diyor ki o İbo'yu bana yolla diyor, ben çok özlemişim onu.
Açalım.
Açayım. He, ama diyor önce diyor böyle bir resmini çek onu, çok özlemiş.
Tamam, çek.
He, onu çekmişim. Çok güzel konuşuyoruz.
Durumu nasıl?
He, hele biz Zeki'ye selam söyle.
Zeki Bilafi iyi misin?
Ne kadar para istiyor diyor, ben kendisine para yollayacağım.
Bu kadar.
Bu kadar, o kadarın ismi ne?
Getirsin abi, bir şey olmaz.
Yani ne kadar? 5 euro mu, 10 euro mu, ne kadar yollasın?
Öyle.
5, 10, 20?
5, 5.
5 yeter.
Yeter amcaoğlu.
Değil mi? Allah bereket versin.
Allah bereketi versin. Onu, Amcaoğlu.
Ekmek elden.
Onu Allah kedi vermesin ona.
Amin cümlesine.
Allah kadı beli vermesin. Heh.
Ekmek elden.
Ekmek geldisi geldi. Heh.
Bu dünyanın hali ne olacak İbocan?
Ya yiyip ya kazık.
Ya yapma la, yapma la.
Amcaoğlu.
He.
Ya yiyip ya kazık amcaoğlu.
Zeki'nin hali ne olacak?
İyidir.
İyidir.
Onda saygı var, Zeki'ye bir saygı var.
Öyle mi?
O benim can ciğerim.
He. Ne kadar para yollayacak ki sana?
Ha, sen söyle, telefon aç.
E söyle işte. Bak şimdi yollayacağım.